Ve evet kankalar, herkese çok selamlar. Bir iki haftadır buralarda yoktum. Bazı hazır videolar vardı. Onları paylaştım ama şimdi çok önemli şeyleri bu videoda masaya yatıracağız. Bu çok yaklaşan olası büyük boğaya dair Allah'ım ben hiçbir şey bilmiyorum diyorsan asla üzülme. Çünkü ilmek ilmek hem yeni dostlar hem de artık bizimle 4-5 yıldır adeta kripto profesörü olmuş dostlara yönelik çok güzel videolar geliyor. Şimdi kankalar, 2 sene önceden yolunu belirlediğimiz ve kripto emekliliği dediğimiz bir olay var. Bir strateji var. Bu Excel'i ara ara güncelliyoruz ama güzel haber, büyük bir değişiklik olmazsa bundan sonra altcoin sepetleri, önemli görseller, kriptolarda kullandığım en önemli linkler, bunların hepsini UpNote'da, UpNote uygulamasından tek tuşla erişebileceksin. Hayır, bu arada sponsorluk falan asla değil. Bizzat ben kendim lifetime ödedim aldım, yani kendi parasını verdim aldım. Adamların haberi bile yok ama sen ücretsiz ulaşabiliyorsun. Tüm platformlarda zaten uygulaması var. Neden yapıyorum? Çünkü daha önceden bunları Notion'da yapmıştım ben ama güncellemedim çünkü çok hantal bir uygulama bence Notion. Dolayısıyla hepsini daha böyle ufak, light, derli toplu UpNote'da paylaşacağım. Bu arada biliyorsun Ledger yarışmasında son haftaya giriyoruz. 3 kişi Ledger Türkiye ve Fransa'dan kazanacak. Ledger kazanacak. Katılmak için abone ol, katılmak istediğini belirten bir yorum yaz ve bu videoyu beğen. Şimdi anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Bam bam başlıyoruz. Kankalar, şimdi geçen gün aslında şu ekranda gördüğün gibi acil izleyen şanslıdır başlığıyla bir video yaptım. Bu videoda 2024 olası büyük boğa sezonunun adeta bel kemiğini oluşturacak bilgiler vardı. Tüm olası rotasyonu ifşa eden bir videoydu. Mega boğanın 4 aşamadan oluşabileceğini, hangi aşamada hangi kriptoların büyük yükselişler yapabileceğini anlattık, gösterdik. İzlemediysen dolayısıyla bu videoyu mutlaka izle. Ama bu şu anki video bittikten sonra izle. Şimdi bu videoda sana verdiğim bir söz vardı. Her aşamayı adım adım anlatacaktım. İşte bu videoyla ilk aşamaya giriş yapıyoruz. Bu videoda hem boğanın ilk aşamasını masaya yatıracağız hem de en hızlıca güncel kripto olaylarına, Bitcoin, altcoin'lerin destek dirençlerine şöyle bir bakacağız. Birinci aşama tabii şimdi kripto büyük boğa sezonunda, olası boğa sezonuna girerken birinci aşama herkesin beklediği gibi Bitcoin'in yükselişle başladığı aşama. Yani Phase 1'da Bitcoin başlar, yükselişe başlar. Büyük paralar Bitcoin'e girer, altcoin'ler ezilir veya yerinde sayar. En iyi ihtimalle ufak tefek yükselenler olur. Usta traderlar, balinalar ya da market maker'lar uzun vadeli altcoin sepetleri yapsa dahi bu maviyle gösterilen birinci aşamada altcoin'lerden para kazanma hesabı yapmaz. Birinci aşamada Bitcoin sert yükselirken basamakları adeta 3'er 5'er çıkarken arkasında mutlaka gelenek, yani dış dünyadan, gerçek dünyadan hikayeler arkasına takar. Kimi zaman birazdan bahsedeceğimiz spot Bitcoin ETF'leri olur, kimi zaman ülkeler olur, bir şeyler olur. Ama burada şimdi usta traderlar, balinalar Bitcoin'den para kazanmayı hedefler Phase 1'da. Bunun için de ayı sezonunda 15K'da, 20K'da veya hatta 25-35K'larda aldığı Bitcoin'leri kademeli şekilde satar. Ama işte ne zaman satar?
Eğer Bitcoin büyük boğası o çok beklediğimiz Bitcoin ETF'lerinin onaylanmasıyla başlarsa, ki zannetmiyorum ki usta traderlar, balinalar hemen elindeki Bitcoin'i satmaz, tamam mı? Dolayısıyla büyük Bitcoin boğasının hangi hikayeyle, hangi olayla başlayacağı çok önemli. Çünkü ekranda gördüğün üzere bak 2004 yılında altın ETF'lerinin onaylanmasıyla altın uzun vadede tam %250 yükselmiş. 350 dolarlardan 2000 dolara doğru yükseliyor. Yani kabaca 6 katlık bir yükselişten bahsediyoruz. Bitcoin şu an 37.500 dolar. Altının başına gelen şey eğer Bitcoin'in başına gelirse 223.200 dolarlara kadar <laughs> yükselebilir Bitcoin. Ama benim sezilerim soruyorsan evet, Bitcoin'in 223.200 dolara yükselme potansiyeli tabii ki var. Ama ETF'lerin onaylandığı bir dünyada benim analizime göre bu altında olduğu gibi böyle hani 8 yıl 10 yıl falan sürmez. Çünkü artık 2004 yılında değiliz abi. O zamanki bilgi internetin desteğiyle bu kadar hızlı yayılmıyordu. Genç nesiller finansın içinde falan bu kadar değildi. 2008 krizi, 2020 krizi, Covid falan bunlar yoktu. Ama artık dünya değişti. Peki balinalar ve balinalarla birlikte hareket etmeyi amaçlayan usta traderlar büyük boğa spot Bitcoin ETF ile başlarsa Bitcoin koşusunun uzun sürebileceğini düşünerek hemen elindeki Bitcoin'leri satmaz dedik. Bunu analiz ediyoruz. Spot Bitcoin ETF'i geldiğinde önce birkaç gün Bitcoin'i izler. Tam bak burası çok kritik. Spot Bitcoin ETF'i geldiğinde birkaç gün Bitcoin'i izler. O birkaç gün çok kritik olur. Çünkü biliyorlar ki bugün spot Bitcoin ETF'i gelse Bitcoin'in minimum muhtemelen 45 bin dolarlarda görürüz ki yüzdelik bazda baktığın zaman aslında çok küçük bir hedef bu. Şu an zaten 37 bin dolar. Ben ilk hedeften bahsettim yani sonrası da tabii gidebilir. Ama ilk anda bakacakları şey Bitcoin'in fiyatı olmayacak. Bak net söylüyorum. İlk anda bakacakları şey Bitcoin fiyatı olmayacak. Hemen arkasından yeni bir rüzgar geliyor mu? Yani burada bahsettiğimiz mega boğanın konfirmasyonları olan merkez bankalarının, Apple, Microsoft, Amazon gibi büyük şirketlerin, Almanya, Amerika gibi böyle büyük ülkelerin, şurada Loop 5'te bahsettiğimiz, bakın bunu 2022'de Ocak ayında paylaştık. Yani buradaki gibi büyük ülkelerin veya Warren Buffett gibi bir önceki büyük Bitcoin rallisini kaçırmış kişi ya da kurumlar Bitcoin almaya başlıyor mu? Alıyorsa spot Bitcoin ETF'nin başlattığı Bitcoin boğa rüzgarı devam edecek diye düşünüp ellerindeki Bitcoin'i satmayı pek istemeyebilirler. Boğa sezonunda genelde düşüşleri balinaların organize ettiğini düşünürsek aralarda olan böyle shot, one time shot düşüşleri onlar genelde organize ediyor. Yani bunların daha az olabileceğini, bu düşüşlerin, aralardaki düşüşlerin daha az olabileceğini düşünebiliriz. Yani özetle spot Bitcoin ETF ile başlayıp arkasından büyük şirketlerin, hükümetlerin Bitcoin alarak kurumsalları kriptoya soktuğu bir dünyada boğanın 4 aşaması diye anlattığım ilk aşama ya da ilk döngü, şu mavi döngü beklenenden uzun sürecek. Peki hiç bitmeyecek mi? Elbette bitecek. Peki olası şekilde bu ilk aşamaya ne zaman geçebiliriz?
Ve bir Bitcoin yükselişini ne zaman bitirebilir, değil mi? Ve sırayı Ethereum önderliğinde artık şu ikinci aşamaya bırakabilir. İzlemeye devam et. Birazdan bu sorulara çok net cevap vermeye çalışacağım. Tabii öncesinde bu boğanın 4 aşaması olarak anlattım ve her aşamada her coin ufak ufak yükselebilir. Bunu da söyleyelim. Bunlar çok önemli. Bunlar aralarda olabilen noise'lardır yani. Ama asıl önemli olan büyük hareketlerdir. Yoksa Bitcoin'i boğanın bu 4 aşamasında da ufak ufak aralarda yükselişte görebiliriz. Yani bunlar normal. Büyük paralar kazanmayı hedefliyorsak bunlara değil, adeta majör büyük hareketlere odaklanmalıyız. Onun için de uzatabildiği kadar biliyorsunuz zaten şey tarafı, SEC tarafı uzatacak. SEC geçtiğimiz günlerde Bitcoin ETF kararını biliyorsun erteledi ve artık 10 Ocak'ta bir karar vermesi gerekiyor. Spot Bitcoin ETF ile eğer bir rally başlayacaksa ve başta söylediğim üzere aslında Fed erken rally istemiyor, değil mi? Ona da bakmak lazım. İstemeyecek. Tam da bu nedenle spot Bitcoin ETF'inin gelmesi için önce Fed'in enflasyonun düştüğüne yönelik ikna edilmesi gerekecek. Yani 10 Ocak'ta biliyorsun 10 Ocak SEC için son tarih. Yani 10 Ocak'ta gelmezse ben hayal kırıklığına asla uğramam ama 2024 ortasına kadar çok çok büyük ihtimalle Bitcoin spot ETF'lerinin gelmesini bekliyorum. Neden Fed'in okey vermesi gerekiyor? Fed ne alaka diyor olabilirsin. Bence şöyle aslında bunu deme. Çünkü spot Bitcoin ETF'leri gelince burada 2 yıldır beklediğim ve demin de anlattığım bir boğa için olması gereken kurumsal para girişleri var ya, ülkelerin Bitcoin alımları. Bence bunlar adeta böyle anahtarın kilidini açarmış gibi direkt çorap söküğü gibi gelebilir. Mesela dünyadaki büyük paranın önemli bir kısmını yöneten bugüne kadar 576 ETF başvurusu yapıp ve bunların 575'ini onay alan ve sadece Bitcoin için bekleyen biliyorsun BlackRock var ki muhtemelen buna da onay alacaklar ve adeta bunlar yaş tahtaya basmayanlar grubu çünkü. BlackRock'ın spot Bitcoin ETF onaylanırsa kendisi kripto dünyasında en güçlü şirket konumuna yükselecek ve aynı zamanda Apple'ın da en büyük 3 yatırımcısından biri olduğunu ve Microsoft'un da %70'lik hissesini elinde bulundurduğunu düşünürsek BlackRock, Apple ve Microsoft'un hissedarlar toplantısında çatır çatır bu iki şirketin Bitcoin, spot Bitcoin ETF alması için bastıracaktır diye düşünüyorum. Belki direkt aldırabilir yani bunu bilmiyoruz. Belki direkt aldırabilir. Bunu yaparken BlackRock hem kendi ürününü popüler hale getirecek, diğer kurumsalların da Bitcoin ETF almaya teşvik edecek. Kendisiyle hiç alakası yoksa bile düşünsene Microsoft Bitcoin ETF aldı, işte Apple Bitcoin ETF aldı dendiği bir dünyada ulan yani küçük şirketler de ne yapacak? Ulan yani Apple ETF aldı, Bitcoin'i aldı. Bitcoin ETF aldı, biz de alalım diye büyük bir sürü halinde Bitcoin ETF'ine bir kaçış olabilir. Dolayısıyla yani BlackRock kendi başına bile Bitcoin boğasını başlatabilir. Öyle büyük bir şirket. Bu arada SEC'den çok yeni bir gelişme olarak Borsalarla spot Bitcoin ETF hakkında görüştüğü konuşuluyor. Bu doğruysa kesinlikle iyi işaret. Bloomberg'in ETF analizine göre ETF hisselerinin oluşturulması ve geri alınma süreçlerinin aynı takas usulüne göre değil, nakit olarak yapılması ve önümüzdeki birkaç hafta içerisinde bu başvuruların bu şekilde değiştirilmesi isteniyor. Yani SEC döndü, diyor ki bu başvuranlara, kardeşim sen spot Bitcoin ETF başvurunu şu şekilde güncelle dedi. Yani burada da tabii SEC böylece Bitcoin'le işlem yapma sorumluluğunu ETF'i piyasaya sürecek şirketlere veriyor. Bu durum gerçekleşirse BlackRock'ın Bitcoin'leri saklaması için anlaştığı Coinbase olan Coinbase var ya, Coinbase'de olan bir anlaşması var BlackRock'ın. Bu muhtemelen bozulacak. Böyle bir şey olabilir. Çünkü SEC diyor ki madem BlackRock bu spot Bitcoin ETF'ini çıkarıyor, o halde Bitcoin'leri de BlackRock saklamalı gibi bir durum oluşabilir. Yani bu iddia doğruysa SEC kendisine gelen başvuruyu değerlendirir ve değiştirir ve yani böyle bir durumda da sen ne düşünürsün? Kabul edecek diye düşünürsün. Yani şu anki durum bu. Peki yavaş yavaş herkesin merak ettiği o iki soruya gelecek olursak da olası şekilde bu boğanın ilk aşamasına ne zaman geçebiliriz, değil mi? Bence en erken 10 Ocak, bunu söyleyeyim. Çünkü yani spot Bitcoin ETF'lerini o tarihte SEC'nin onaylaması söz konusu. Eğer bunu yaparsa arkasından kurumsal gazı gelsin veya gelmesin ilk aşamaya geçebiliriz. Kurumsal para girişi yüklü şekilde demin anlattığım yollarla Bitcoin'e gelirse o zaman balinalar ve usta traderlar erken satış yapmak istemezler muhtemelen ve ilk aşama, yani şu açık maviyle gösterilen Phase 1, Bitcoin'in markete hüküm sürdüğü, Bitcoin'in altcoin'leri çatır çatır ezdiği bir dünyaya bizi sokabilir. Boğanın işaret fişeğini yaktığı bir dünyaya giriş yapabiliriz. Bu süreç demin dediğim gibi biraz uzun, yani 3-4 ay sürebilir. Yani biz Phase 1 bölümünde 3-4 ay kalabiliriz. Ama bu süreçte bu görsele ters şekilde arada XRP, Polkadot gibi önceki boğalarda bunlar yükselmişti. İşte boğalar Bitcoin'le birlikte yükselen 1-2 coin olmasını bekliyorum ben. Bunlar tabii ana hareket planını bozacağını zannetmiyorum. Tabii ki de anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil ama bu boğada belki bunu Aptos yapabilir. Arkasından işte Bitcoin durgunlaşıp yerini Ethereum'a bıraktı ve kısa bir süre sonra da Ethereum'a eşlik eden işte XRP, Polkadot, Chainlink gibi major coinleri sert yükselişler yaptığı bir dünyaya geçiş yapabiliriz. Burada da Phase 2'dan, Phase 2'den bahsediyorum. Buradan bahsediyorum. Dolayısıyla tabii bu videonun konusu boğanın ilk aşaması. O nedenle ikinci aşamayı en çok yükselebilecek major coinleri başka bir videoda analiz edeceğiz ama eğer spot Bitcoin ETF'i gelmezse de tabii ki de dünyanın sonu değil. Yani bunu söyleyelim. Gelmemesi durumunda belki kısa süreli bizi Bitcoin'de 28 bin lira, 25 bin lira doğru bir dump da yedirebilir. Orada yemezsek bile Fed enflasyonu çözdük, artık faizleri düşürebiliriz dediği anda, yani 10 Ocak'ta Bitcoin ETF'i gelsin gelmesin muhtemelen 2024 Nisan Mayıs gibi Fed faizi düşüşünü reel anlamda yaptığı an, tamam mı? Şu an tabii ne konuşuluyor? Her yerde Fed'in faizleri düşürmesi fiyatlanıyor. S&P 500'de, Nasdaq'te, kriptolarda, Bitcoin'de falan. Ama bu düşüşü reel anlamda yaptığı anda sert bir dump'ı yaşayabiliriz. Yani bunu tabii sadece kripto için söylemiyorum. Bütün finansal piyasalar yaşayabilir. Ama ben şimdiden uyarıyorum yani bunu ta çok uzun zamandır zaten Twitter'da da paylaşıyorum geçen seneden beri. Ama tabii sonuç tabii değişmez bence. Tüm göstergeler şu an bize diyor ki Fed'in faiz düşüşünü yapmadan sadece spot Bitcoin ETF ile gelebilecek bir mega boğa geçici bir mega boğa olur. Yani bunu söylemek lazım. Tabii mutlaka Fed'in ucuz dolarları piyasaya sürmesi ve faizleri düşürmesi gerekiyor. Yani teknik olarak faize bağlanan paralar anca bu şekilde çözülür ve kripto gibi yeni limanlara anca böyle gelir. Bu olmadan gelecek para sadece vurkaç parasıdır ve geçicidir. Tabii özetlemek gerekirse kanka, burada Mega Boğa'nın ilk aşamasına SEC'nin Bitcoin ETF'leriyle girsek bile asıl hikaye, asıl potansiyel sert yükselişleri Fed'in faizleri düşürmesiyle yani Nisan, Mayıs gibi yaşayabiliriz. Bu da bize gösteriyor ki her şey beklediğimiz gibi giderse birinci döngü biraz sancılı ve uzun geçecek. Neresi orası? İşte burası. Bu döngü biraz sancılı ve uzun geçecek ama sonunda umuyoruz ki izleyen herkes için her şey çok güzel olacak. Evet kankalar, bunları böyle paylaştık. Bitcoin'de genel güncel durumda 35-37.500'lerdeyiz. Direnç noktamız 38.500 ve 40.000 dolarda zaten artık full direnç noktamız. Burayı kırması için tabii ki de yeni bir hikaye lazım. Mesela spot Bitcoin ETF'i gibi yeni bir hikaye lazım ama mesela şu hareket, şu önemli bir haberdi aslında. SEC'nin spot Bitcoin ETF için borsalarla görüşmesi. Ama dikkat ediyorsan burada bir fiyatlama yaşamadık. Çok az yaşadık. Yani 300-500 dolar belki o kadardır. Bu artık şunu gösteriyor bize. Artık spot Bitcoin ETF ile ilgili genel gelecek haberler hani artık yatırımcıyı heyecanlandırmıyor. Yeni market maker'ı bir alım yönünde teşvik etmiyor. Burada ne gerekiyor? Burada artık reel anlamda biz heyecanları tükettik. Reel anlamda bu spot Bitcoin ETF'inin gelmesi gerekiyor. Ancak o şekilde biz 40 bin doları kırabiliriz diye düşünüyorum. Destek noktamız 36.700 ve 36.400'lerde var. Burada ikili bir destek noktamız var. VT Cross 4 saatte al sinyali vermiş. Günlük tarafta orada da al sinyali vermiş. Şimdilik göstergeler fena değil. Tabii bir yükselen takozdayız. Burada böyle bir hareketimiz var. 40 bin dolar hedefi var. Bakalım onu ne zaman yaşayacağız. Destek noktaları söyledik. Şimdi bu hat içerisinde yükselen takoza gidiyoruz ama yükselen takozun kaderinde eninde sonunda bir yerlerde düşüşler vardır ama bu söylediğim kısa vade. Hani öyle uzun vadeli büyük düşüş gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Daha kısa vade. Tabii Ethereum'a baktığımız zaman tarihli konuşmayı severim. 28 Kasım'a kadar sert bir hareket yaşayabiliriz. Markete uygun şekilde gider diye düşünüyorum. Burada tam direnç noktamız. Yani şu an bence Ethereum biraz pahalı. Şöyle pahalı. Burada bir simetrik üçgen var. Simetrik üçgen yukarı kırarsa bizi yani 2200-2300 dolarlara kadar maksimumda taşıyabilir. Bunu söyleyeyim. Şu an 2044 dolardayız ama Burası pahalı çünkü buradan bir aşağı dump yeme potansiyeli kuvvetli. Ancak burayı kırarsa, yani şuralar, hatta 2090'lar, şurada verdiğimiz bir hedef vardı ya bizim. Orayı kırdık ama tekrar orayı kırarsa, hatta şöyle söyleyeyim, 2000 şu bölge var ya bak 2143, onun üzerine tutunması lazım yeni bir daha büyük bir rotasyon için. Yoksa oraya kadar gelip tekrar düşebilir. Şu an için bence biraz pahalı. Kısa vade için konuşuyorum. 28 Kasım'a kadar sert bir hareket yapabilir. Eğer Ethereum burada olsaydı, yani 1950, 2000, ya mesela 2000 şuralarda olsaydı yani daha olumlu konuşabilirdim. Çünkü buradan dönüş yapma potansiyeli kuvvetli, yükselen takoz içerisindeyiz. Evet, yani VT Cross'ta 4 saatte zaten al sinyali vermiş. Bir günde orada sat vermiş. İşte bu yüzden şu an biraz pahalı diyorum. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol. Like tuşuna bas. Ledger yarışmasında da bu hafta son hafta ve katılmak istediğini belirtmeyi unutma. Hoşça kal. Bye bye.